Mersin'de araç şarampole yuvarlandı. Bir ölü, 4 yaralı.
Ver, ver ipi ver.
Edinilen bilgiye göre Yenişehir ilçesi Çukurkeşlik Mahallesi Kanyon mevkiinde 33 NPH 07 plakalı hafif ticari araç toprak yolda sürücüsünün kontrolünden çıkarak şarampole yuvarlandı. İçerisinde 5 kişinin bulunduğu araç kayarak yaklaşık 200 metre aşağı sürüklendikten sonra ağaçlara çarparak durabildi. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulansın yanı sıra jandarma, itfaiye, AFAD ve AKUT ekibi sevk edildi. Ekiplerin ortaklaşa yürüttüğü arama çalışmaları sonucu ulaşılan araçtaki kişiler saatler süren çalışmalar sonucu uçurumdan çıkabildi. Ambulanslara taşınan şahıslardan bir kişinin hayatını kaybettiği belirlenirken sürücü ile diğer 3 kişi kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Alamaz, çıkamaz. İtfaiye var. Şeyi alalım. Bana burayı açın. Bana burayı açın.
Bunu asılıyorlar mı?
Yok abi, bunu sabit tutuyoruz. Tamam. Çekiyoruz. Yavaş. Hadi arkadaşlar.
Şu ipin üstünden geçiriyorlar mı?
Yavaş. Dikkat et. Rıfat abi.
Yavaş. Tamam. Hediye getirin.
Abi ipe dikkat et. İpe dikkat et.
Tamam. Yerinde olsun. Bekle.
Evet. Tamam, hiç.
Dikkat et oraya.
Abi çek,
bu da boşmuş. Şuradan, şuradan.
Çek.
Hadi.
Abi gözünüzü seveyim, bir çekin.
Hadi. Hadi beyler.
Abi bir yardım edin şuraya ben.
Geliyor, geliyor. Tamam.
Çek, çek, çek.
Tamam abi, bitti, yukarı.
Halat boş.
Geç bir dinlen. Şuraya geç, şuraya otur.